Işıkçım, bak çekirdek aile olarak ilk gezmemiz. Mutlu musun?
Çekirdek alemi. O ne ki?
<laughs> Anne baba çocuk işte. Pardon. Uyuyan güzeli unuttum. Uyuyan güzel de var tabii.
Kolay gelsin.
Serhat Bey hoş geldiniz. Uzun zamandır görmüyorduk sizi buralarda.
Hoş. İşten güçten fırsat bulamadık bir türlü.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Baksana orada atlar işte. Çok güzeller. İçlerinde beyaz alanlar da var. Aynı masal atları gibi.
Sana at binmeyi öğretmemi ister misin?
Sen at binmeyi biliyor musun?
Evet.
Hadi öğret öğret hadi.
Gel daha yakından bakalım. Şuna gidelim mi?
Küçük hanım, istersen havuç verebilirsin atlara.
Ömer abi ne yaptınız? Kayıt işlerini tamamladınız mı? Tamam, ben sizden haber bekliyorum, unutma. Görüşürüz.
Serhat gel bak bak.
Baksana ben yediriyorum.
Bakın. Kendi gözlerinizle görün. Ne görüyorsunuz? Mutluluk değil mi?
Minicik bir kız. Anne babasıyla ne kadar mutlu. Biliyor musunuz, Işık aslında evdeyken çok üzgündü. Ama baksanıza. Serhat onun kalbini kazanmayı başarmış. Çok uğraştı. O da çok istiyor baba olmayı.
Ailece kalayım mı?
Ah çok güzel olur. Gel tatlım. Gel bak. Bak tatlım. Böyle seveceksin. Evet. Sevildiğini hissetsin ki huysuzluk çıkarmasın.
Ya hadi bakalım minici, yardım eder misin? Gel bakalım. Ah, hazır mısın?
Bak buradan sıkıca tut. Buradan da atı sen yönlendireceksin. Sen nereye gitmesini istersen o da oraya gidecek.
Bacaklarına da sık atı, tamam mı? Hiç düşme. Hadi bakalım.
Işık, sen zaten biliyormuşsun at binmeyi. Harikasın tatlım.
Baksana ben nasıl ata biniyorum.
Çok güzel canım, çok güzel.
O bizimle de çok mutluydu ama.
Ama şimdi değil. Şimdi burada mutlu.
Bu mutlu tabloda bize yer yok diyorsun ha. Nasıl vazgeçer ki insan? Sen nasıl vazgeçeceksin?
Yakında görürsünüz nasıl vazgeçeceğimi.
Nasıl yapacaksın peki? Ya seni anlıyorum. Işık'ı çok seviyorsun, mutlu olmasını istiyorsun. Ama sen, senin mutluluğun, o ne olacak?
5 yaşındaki bir çocuğun mutluluğu, hayatı, geleceği dördümüzünkinden çok daha değerli. Onu düşünmek zorundayız. Bu konuda bencillik yapamayız.
Sen Işık için mi kaldın gerçekten? Yoksa Serhat'tan mı gidemedin? Bu sefer vazgeçebilecek misin? Aşkından gidebilecek misin? Sen çok yüce gönüllü bir kadınsın. Ben ömrümde daha önce hiç senin gibi birini görmedim. O kadar büyük bir kalbin var ki. İnsan hayran oluyor. Ama benim senin kadar büyük bir kalbim yok.
Yapmayın Allah aşkına. Öz babası olmadığınız bir çocuğa babalık etmişsiniz. Şimdi onun için çabalıyorsunuz. Hangimizin kalbi daha büyük?
Çok acı çekiyorsun. Ona rağmen bencil olamıyorsun.
Ne oldu?
Hani sen bugün bana ata binmeyi öğrettin ya, teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim küçük hanım.
Afiyet olsun.
Serhat, sen neredeydin?
Ben sana küçük bir sürpriz yaptım.
Ne sürprizi?
Hani senin bindiğin küçük bir at vardı ya midilli.
Evet.
O artık senin.
Bizimle eve gelecek o zaman.
Yok, eve gelmeyecek ama sen buraya istediğin zaman gelip binebilirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.